Dünya iki bin yirmi yılıyla farklı bir seviyeye geçti desek yeridir. Dünyayı saran Covid on dokuz pandemisi tüm dünyayı olduğu kadar Türkiye'yi de etkisi altına aldı. Aynı dönemde Türkiye, Doğu Akdeniz'deki haklarını savunmak amacıyla adımlar atıyor ve dünyayı, özelde Haçlı emperyalleri şaşırtan operasyonları gerçekleştiriyordu. Doğu Akdeniz gerginliği sürerken bu sefer Karabağ'da Ermeni güçleri Azerbaycan'a saldırdı. Ermeni katilleri akıllarına gelmeyecek bir yenilgi alıyor ve otuz yıldır işgal altında tuttukları Azerbaycan topraklarını kaçarak terk ediyorlardı. Bu savaş sırasında Ermeni ordusunun yüzde yetmişi Türk İHA ve SİHA'ları tarafından yok edilmiştir. Yani Türkiye o günlerde dünya gündeminin ilk sırasındaydı. Yüzyıllardır düşmanlıklarını esirgemeyen Haçlı emperyaller bile saygı ifadeleri kullanır olmuşlardı. Gelin görün ki ana muhalefet C H P ve yancıları hemen her olayda başka bir ülkenin partisiymiş gibi bir tavır içindeydiler. Doğu Akdeniz'de Yunanistan ve Fransa kızdırılmamalı diyen de C H P kurmaylarıydı. Karabağ Savaşı'nda maalesef Türkiye Azerbaycan'a yardım ediyor, cihatçıları gönderiyor diyen de C H P'nin dış politika danışmanlarıydı. İş öyle bir hal aldı ki ülkemizin onuru ve gururu Türk Silahlı Kuvvetlerine satılmış diyecek kadar kendini kaybeden C H P milletvekillerini,
Artık rektöründen başçavuşuna, uzman çavuşuna kadar herkes AK Parti militanı.
devletimizin vali ve kaymakamları için militan diyen C H P milletvekillerini, devlete ve polis teşkilatına katil diyen C H P il başkanlarını gördük. Bunların yanında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Franco benzetmesi yapan C H P grup başkan vekilleri de vardı.
Bu Franco özentisi diktatör bozuntusuna milletimiz ilk sandıkta geldiği sandığı gösterip geldiği gibi gönderecek. Yok öyle bir şey.
Tabii sonrasında C H P Genel Başkanı da aynı frekansta, aynı cümlelerle bu koroya katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a diktatör diyen C H P lideri Kılıçdaroğlu, Erdoğan karşısında on seçim kaybetmiş ve buna rağmen genel başkanlığı bırakmamıştı.
on yenilgiye rağmen parti içi muhalefeti susturup yönetimi elinde tutana ne denmeli, varın siz düşünün. Kılıçdaroğlu'na muhalefet edip sonrasında partisinden ayrılmak zorunda bırakılan Muharrem İnce'nin dediği gibi çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş.
Sen on dört parti bir araya geldik diyorsun. otuz sekiz almışsın, yenmiş seni. Her seçimde yenmiş, çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş.
Aslında diktatör söylemi C H P ve solun hemen her sıkıştığında kullandığı bir terimdi. Yazık ki ne derece çirkin ve pespaye olduğu konusunda bir fikirleri yoktu. Ya da vardı da pek umurlarında değildi. Oysa iki bin yirmi bir yılının ilk günlerinde üç C H P milletvekili parti içi diktadan, P K K yandaşı H D P ile olan ittifaktan ve başka nedenlerden istifa etmişlerdi. Bunun devamının geleceği de malumdu. Ancak gelin görün ki bu durum nedeniyle mecliste basın toplantısı düzenleyen C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, yaşananların kendi tabiriyle sarayın işi olduğunu söylüyor ve kamuoyuna tatmin edici bir açıklama yapmıyordu. Yani C H P içindeki diktavari yönetimi eleştiren ve bu nedenle istifa etmek zorunda kalan vekiller hakkında tatmin edici bir açıklama gelmedi. Bu tabii basının şaşırmadığı bir durumdu. Tıpkı diktatör söylemi gibi hemen her sıkıştıkları konuda aynı jargonu kullanıyorlardı. Hatta bu konuda kendilerini bile aşıyorlardı zaman zaman. iki bin yirmi yılının son aylarında C H P teşkilatı içinde taciz ve tecavüz vakaları peş peşe gelmeye başladı. Ne yazık ki C H P üst yönetimi bu konuda ısrarla sessiz kalmayı yeğliyordu. Konu birden fazla defa meclis gündemine gelip kaçacak yer kalmayınca milletvekili Serra Kadıgil meclis kürsüsünden daha önce duyulmamış bir konuşma yapıyordu. Eminiz meclis kürsüsü utançtan yerin dibine girmek isterdi. C H P milletvekili Kadıgil yaptığı konuşmada tecavüz olaylarını kabul ediyor ve daha olacağını da söyleyerek suçlunun yine kendi jargonlarıyla saray olduğunu söylüyordu. Bir kadın milletvekilinin kendi teşkilatlarındaki kadınlara yapılan bu iğrenç saldırıları sıradan bir hareketmiş gibi görmesi ve bunun yine olabileceğini söylemesi resmen insanlık onurunun katledilmesiydi. Böyle bir ahlaksızlığı Cumhurbaşkanlığına bağlamaya çalışmaları ise başlı başına aymazlıktı. Ancak tencere dibin kara, seninki benden beter durumundaki C H P tarihi hastalığından da asla vazgeçmiyordu. Yani tek başına iktidarı kaybettikleri günden bugüne yaptıklarını tekrarlıyor ve iktidara ve Cumhurbaşkanına diktatör demekten geri durmuyordu.
Oysa Erdoğan seçilerek gelmişti. Hem de tüm seçimlerde C H P'yi yenerek. Bu söylem Cumhuriyet tarihimizin hemen her döneminde kötü bir hastalık gibi ortaya çıkıyordu. Daha doğrusu çıkarılıyordu. Bunu yapan da ne ilginçtir ki ilericilik, çağdaşlık, aydınlık, demokratlık, entelektüellik gibi payeleri kendi tekelinde tutmayı seven C H P ve Türk soluydu. C H P'nin Cumhuriyet tarihi boyunca diktatör olarak nitelediği tüm isimler seçimleri kazanarak, halkın oylarını alarak iktidar olmuşlardı. Oysa C H P tarihinde darbelerden sonra iktidar olmak neredeyse sıradan bir olaydı. bin dokuz yüz altmış, bin dokuz yüz yetmiş bir ve yirmi sekiz Şubat bunun en bariz örnekleridir. Diktatör söylemi Türkiye'nin yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde ve özelde iki bin yedi sonrasında sıklıkla ve yeniden duymaya başladığı bir terimdi. Yeniden diyoruz çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde ne ilginçtir ki C H P dışında bir parti tek başına iktidar olup yaptığı icraatlarla halkın sevgisini kazanıp desteğini arttırınca anlı şanlı mütareke basınımız tarafından gündeme getirilir diktatör söylemi. Sonrasında özellikle sol cenah ve ona bağlı aydın tayfası sakızı çiğnemeye başlar. Aslını isterseniz söylediklerinin ne anlama geldiğini de pek bilmezler. Her ne kadar birileri onları bu ülkeye aydın ve entelektüel olarak tanıtmış, onlar da Avrupa havası teneffüs etmişlerse de, aydın ve entelektüel payeleriyle uzaktan yakından ilgileri yoktur. iki bin yedi sonrası dönemde bu konuyu dillendirenlerin kendi geçmişlerinden bir haber oluşları da ayrıca ilginçtir. Artık kanıksadığımız C H P kurultaylarının son yıllardakilerine bakıldığında ilginç bir durumla karşılaşılır. Hazırlık dönemlerinde adı geçenlerden hiçbiri Muharrem İnce hariç ne yazık ki aday olamamıştır. Bu durumu eleştiren birçok C H P'li de kendi içlerinde diktatör söylemini seslendirseler de bu ses hemen kısılmıştır. Böylesi bir ortamda tek aday olarak kurultaylara giden Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu tam demokratik seçimlerle hep parti lideri olarak kaldı. Kılıçdaroğlu bu kurultaylardan birinde yaptığı konuşmada Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yükleniyordu.
Bir diktatör bozuntusunun talimatlarıyla bu akademisyenler bir harf değil, on binlerce genç yetiştirdiler.
Böylesi ağır ithamların kavgada bile söylenmeyeceği malumunuz. Ancak Kemal Kılıçdaroğlu bu sözlerin daha ağırlarını söyleyecek kadar ileri gitmişti daha önceleri. İşin ilginç yanı bunun C H P kurultayında söyleniyor oluşu. Ana muhalefet partisinin genel başkan seçeceği bir kurultayda Cumhurbaşkanı'nın konuşması ve kürsüden hakarete varan lafların söyleniyor oluşu akıl alır gibi değildir. Ancak bu konuşma sonrasında diktatörlük kavramı yeniden gündeme girdi. Hoş, bu kurultaydan sonra gelecek kurultaylarda da hemen hemen aynı görüntüler verilmişti. Girdiği tüm seçimleri kazanmış, iktidar olduğu süre boyunca demokrasi dışı tüm yapılarla mücadele etmiş ve etmeye devam eden bir siyasetçiye diktatör demek de başka bir akıl tutulması olsa gerek. Sürekli halkıyla bir arada olmaya çalışan, onlarla aynı sofrada yemek yiyen, taksi duraklarına uğrayıp çay içip sohbete dalan kaç diktatör tanıyorsunuz bilemiyoruz. İhtiyarla ihtiyar, çocukla çocuk olan diktatörler acaba hangi ülkelerde var? Ayrıca dünya beşten büyük diyerek mazlum milletlerin hakkını savunan, Covid on dokuz salgını döneminde aşı stoğu yapan emperyal batılıları eleştirip hiç aşı olmayan milyarlarca insanın sesi olan başka bir diktatör var mıdır bilemiyoruz. Bunu sanırız diktatör diyenler biliyordur. Türkiye'de değişmek istemeyen malum çevreler ve onların durumuyla iktidarı hedefleyen zihniyet nedense hep aynı hata içindedirler. Bu hata kurucu irade iddiasında olanların zihinlerinde adeta bir saplantı halindedir. Halka rağmen iktidarı elinde tutma, milli iradeye rağmen irade olma, sandıktan çıkana değil aklındakine iktidar verme. Bu hastalığın tedavisi olmadığı gibi babadan oğula geçerek sürmektedir. Neden birileri bir zümrenin dedikleri yerine halkın isteğini yaptığı için diktatör ilan edilir? Neden vatanını ve halkını koruma iradesinde olanlar bu zümrelerce itilip kakılır? Evet, dünyada diktatörler vardı ve hala var. Mesela Hitler, Mussolini, Lenin, Stalin diktatördü. Mao Zedong, Fidel Castro, Franco diktatördü.
Kuzey Kore'nin başına gelen çocuk irisi Kim Jong-un hala diktatörlük örnekleri sergilemektedir. Adını saydıklarımız ve sayamadıklarımız ülkelerinde bu sistemi uyguladılar ve uyguluyorlar. Hadi biriniz çıkıp da bu ülkelerde onu eleştiren bu manşetleri atın. Ya da hakaret dolu bu sayfaları basın. Acaba sonu ne olur? Ya da eleştiriyoruz diye televizyonlara çıkıp olmadık küfürleri edip sonra da susak gibi oturun. Acaba devamında ne olur? Ya da ülkenin sırlarını ifşa edip özel operasyonlarını deşifre edin. Bunun sonu acaba ne olurdu? Sadece mahkemeye mi verilirler? Ya da sadece o gazeteler ceza mı alır? Yoksa başka şeyler mi olur? Bunların dışında menopoz ya da andropoza girmiş, demansı doruklarında yaşayan statükocu eskilerinin hakaretlerini alenen yapmaları nasıl bir cevap alır? Her tür pisliği, rezilliği ve ahlaksızlığı marifet gibi alenen yapan, kendini solcu, devrimci, aydın, entelektüel ve sanatçı sanan yığınların bu insanlık dışı tutumları acaba adını saydığımız kişilerce nasıl karşılanırdı? Aslında bunları söylemeye dahi gerek olmamalı. Ancak biz belki unutulmuştur dedik. Unutulmamalı ki bu ülkede biri ya da birilerinin değil, milletin dediği olur. Gözünü kırpmadan bu ülke için can verenler tabidir ki bu ülkeyi yönetecektir.